Hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Bismillah. <laughs> Ölüyorlar.
Bana niye sıkıyorsun?
Spray prosu. Çemanto, çemanto. Come on bitch.
Sandviç var.
Sandviç, sandviç.
Ananı sikeyim, ne yapıyor?
Ya ne korkak oynuyorsunuz, yürü işte ya.
Mid var bir tane.
Gel benimle. Fatih, sana frag'imi çekiyorum. Hazır mısın?
Hop. Ömer öldürsen beni. Hayır hayır.
Aa, gördüm.
Nasıl abi? Nasıl gitmiyor? Nasıl gitmiyor?
O zaman formu tak. Hayır, iki oynadım. İki atsana.
Ananı sikeyim hadi.
Sen ya. Ay Akif'miş bu adam zannettim. Ayşe aldı hepsini Ayşecik. Sen neresi?
Lop kanka lop.
Oğlum ya
Ya ben... Flash atayım, koş.
Oğlum flash. Flash yok değil.
Vurdum sefer.
Blue, where are you from, Blue? Yetim Hana Kundak Çişi, you are from Turkey also. You are all from Turkey.
Vur lan vur, hadi vur vur, korkma vur. Gitme oraya, gitme. <laughs> Tam şeyde patlatacağım.
Ayağımda.
Yok, tam pencerenin önünde pikleme. Patladı, çık. <laughs> Mental bozun abi.
Ananı sikeyim, bok gibi oynuyorsun.
Ben değil abi, <laughs> karşına abi.
<laughs>
Bas.
Ananı sikeyim.
Banlandım. Ne oluyor lan?
He is trolling.
Kill him.
Bir daha bas. Vurdun sandım mı? Allah.
Bak orada. Helal lan burada.
Oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum beni nereden buldu ya?
Bize bir bak.
Bombayı alın beyler. Bombayı alın gelin.
Flash geldi.
Çıktık.
İyi, iyi.
Biri. Last apartman. Sen de Ömer.
Allah fight.
Bu ne lan? Kendime CT smoke attım ama.
Geliyorlar mı lan?
Nasıl oğlum?
Sende var, sende var.
Kim var bir tane?
İki var. Şey yapma.
Yetişirsen yap.
Flash at.
Oğlum.
Oha yeter ya.
Masiyem. Sana mı?
Oğlum.
Bak.
Gerizekalı amına kodum ya.
Bu bayağı aldım.
Ya love var. Love canavarı.
Avrupa diyor şu an bana koyayım.
I am European.
Window kaçıracak bak. KK atacağız şimdi.
Aç füze. Görüm. Ne oluyor?
Valorant'a döndü.
Bir tane daha.
Barış ayaklarına ne oldu? Barış. Ayakların.
Barış. Oğlum adamlarda adam oyun düştü ya. Adam gelmedi.
Konuş artık.
Bekle, sessiz ol.
Duydunuz mu?
Aynen kanka.
Under Palace.
Oğlum kim vurdu bana? Yok kanka benimki daha iyi, atsana şunu.
Beni siktim.
Barış götünü sikeyim, Barış götünü sikeyim, Barış götünü sikeyim, Barış götünü sikeyim, Barış götünü sikeyim.
Bomba attı bana.
At bomba at ölsün şu ya. Geri zeka. Kadir bomba rampaya atsana.
Rampa var.
Bomba geldi.
Bomba geldi.
Flash'ım var abi.
Attım ben bu round'u ya. Oy oy.
Tetris var.
Bak oğlum.
Aga bu adam nasıl burada sen o spike oradan alabiliyorsun?
Aç abi şeyini.
Göster gücünü ufaklık.
Sesleri salıyorum.
Kamera devre dışı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal eline.
Arkamda var lan ses duydum.
Aa değilmiş lan, adammış o. Bıçak çekip yürüdü.
Sarp bizim egg lan bu.
Ya skillini attı, hızlı pikleyecek.
Oo.
Ardına smokladım.
Geldi bir tane daha gitti.
Oy. Adam. Sağa bak.
Pazara giriyorum. Ah be oğlum Ako.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Oğlum beni vuracak. Al.
Ne yaptın? Çocuk.
Anam vermiyor ne o.
110 Gekko.
Bir body kaldı.
Mute'umu açın amına koyayım diyordur büyük ihtimal şu an.
Ya mute'lu mu?
Ne mute oğlum?
Mutlu değil ki. Ya konuşamıyordur ya. Rolleri burayı kim ayarlıyor abi?
Sunucu gitti.
Ses gelmiyor mu diyor.
Niye acaba Ömer? Niye acaba?
Ya Ömer.
Spy arkanda Medik. Lan Tuna.
Ben oynuyorum yukarıya. Heavy spot'a heavy var, heavy spot'a atlıyorlar, point atlıyorlar. Demolür. Bravo.
Sen ne Ömer?
Güzel Pyro kartta. Öldü öldü sanki.
Spy dikkat, spy dikkat.
Ya söyleyecektim de yani.
Spy.
Ev ölü.
Bastım Ömer'e.
Çıktılar.
Point oynamamız lazım.
Sen git.
Alamaz Tek başına alamaz.
Çıktılar main'den, alamadım.
Çıktım.
Öldü Medik.
Aldı aldı aldı.
Helal lan sana.
Scott da öldü.
Sniper'e bak.
Spy bizim.
Spy arkamızda.
%60 halleri var.
Beni sikti.
Skat ölü.
Evet.
Ama ona bence Sniper sıra.
Sentry var. Of.
O uçan kim? Ay kardeşim.
Özür dilerim, özür dilerim.
İyi yaşa Ömer.
Süper.
Bastı.
80.
Gökhan kestin mi? O ne lan? Amını sikeyim o ne?
Ömer Blow W'ye geri dönüyor Ömer. Blow W.
Jump scare yedim amına koyayım. Ne blow'u?
Benim mini center denialem yok ki ben.
Volüm 1'de mi oynuyorsun Gökhan?
Yo 05.
Sniper çok.
Yani ne bileyim. İnsan spam atar amına.
Niye Uber açtın? Amına kodumun.
Sparkan da var. Çok çok geç oldu ya.
Barkın sen
Aaaa 5 atamadı.
Ne oluyor kanka bana?
Dur bekle.
Ah, onu da vurdum. Oh! Of!
Ne yaptın lan? Aynen öyle mi olmuş 4.
Ay.
Ananı sikeyim.
Enis kaçar otte.
Aa nasıl lan?
What?
Aa spy. Spy var.
Oh my god.
Lan Helpeki aldı lan.
Oğlum Skat'a face'te attım.
Herkese hediye olarak atıyorsun değil mi?
Alayını Alayını çekiliş yapacağım.
atarsın.
Sanırım kâr o Ömer, o 7 lira falandı.
Oy.
Oğlum ben dedim sana. Oğlum nerede öldün sen? Nasıl öldün oğlum onu?
Yanlışlıkla bindim kanka.
Oğlum canın az mıydı o kadar?
Biliyorum.
Dur ben arayayım lan bekle, ben bunu bulurum ben.
Ananı sik.
O kadar ballıyım ki sana ya. Bana bak lan, bana bak. Barış bana bak. Bak şimdi. Wee! Onun
Tamam beyler, beyler aldım ben her şeyi aldım, her şeyi aldım, her şeyi aldım.
Bu ne kanka? Kadir kaç.
Ömer! Amına koyayım Ömer. Ömer seni amına koyayım. Game mode al beni. Beni game mode al.
Komutanım ne yapıyor? Trap atmış. Arkadan sıkıyor. Arkadan sniper sıkıyor. Bir daha bindim.
Hala açık bir şarkı.
Yok şarkı kapamış. Where is the song? Where is the song man? I want song.
I'm back, I'm back, my bad.
Biliyor mu? Belli değil amına koyayım.
Vurun beyler, vurun şimdi.
Ben vuruyordum ha, vallahi vuruyordum.
Vur şimdi. Ananın.
Oğlum hepimizin istedik ya.
Böyle şey yok.
<laughs> Yine aynı tepki geldi amına koyayım.
Full bu. Burada bir kere kalan bir daha asla geçemez. Ben de giremedim lan buradan. Tek Ömer girebildi.
Bir iyiler vardır, bir de en iyiler kardeşim.
Hayır, bir şanslılar vardır bir de şanssızlar vardır.
Haberiniz olsun. Hayır, açıyı hesaplayamadınız siz. Açı diyorum size, açına sokayım diyorsun. Ananı sikeyim.
Ve ucuza açtım.
Oğlum ben gidiyorum.
Allah'a emanet.
Ömer ne trackliyorsun lan?
Kafa atacağım şimdi.
Ananı sikeyim. Ömer! Sen CL... Ananı sikeyim.
3. Git. Sen bastığında ben tek ayağımı çekeceğim. Hazır mısın?
Basıyorum bastım.
Barış basamıyor ki.
Koş. Ya yürü lan, yürü lan. <laughs>
Sen salak mısın kanka? Açıyorum.
Dur bekle, ben flash alayım elime. Aç kapıyı. Ananı sikeyim. Oynamışsın, oynamamışsın.
Kaçak oynadık amcık, oyna paramı
Lan oyun bedava zaten amına koyayım.
Oyun bedava zaten.
Nerede bedava? Amına Eskiden bedava değildi bu, vallahi de değildi, billahi de değildi ya.
Steam'de bedava be.
Ya yemin ederim oynadım, Allah belamı versin ya. Ya götümü çeksinler ki oynadım ya. Ya oynadım, yalan mı söyleyeceğim oynadım diye amına koyayım ya.
Bence oynamamış olabilirsin.
Ya amına koyayım, Allah Allah.